Şunu diyordum. Hey. Çekiyor muyuz? Tamam. Bu adamın omuz genişliği çok iyi. Boyuna başlamış. Yapacağı bütün hareketleri iyi yapmış. Yapacağı bütün hareketleri güzel yapmış. Göğüs çizgilerini çekmiş. Yuvarlağını çıkartmış. Orayla da çalışmış. Bacağı da çalışmış. Ama tek sorun ne biliyor musun? İri olmamalı. Bu adam on numara fiziken sağlam bir genişlik.
Atletik mi olmalı?
Omuzların geniş dostum. Sağlamsın. Biraz eritmen gerekiyor. Çizgi.
Yağ mı yakayım yani?
Çizgi.
Anladım. Define olmalı.
Anladım. Zaten omuz şu kola baksan benim bacağım kadar.
Çalışıyoruz.
Ama yok ki. Bak şu yok mesela.
Doğru, anladım.
Bak neler yok. Bak görüyor musun şunu?
Yani parç parçalı olmaktan bahsediyorum. Define olmaktan.
Parçalayacaksın ve fiziği ve boyun çok uygun.
Biz bir bunun sebebi şey, biz biraz güç sporu, e, ağır kilolar kaldırmaya çalışıyoruz o yüzden.
Kilon çok iyi. Ağır kilo değil. O ağır kiloyu atarsın oraya kadar. Önemli olan plaj vücudunu yapman lazım dostum. Bak ben bir seksen altıydım. Şu tarafta dursam bir seksen altıyım. Yaşlılık payı. bir doksana yakınsın.
Yok. Yok yok bak şey şey diyeceğim.
Tam bir doksan.
Oğlum adam fiziğine bakar mısın? Öküz gibi.
Oğlum yalnız yalnız bu kız bu kız bu kızı biz seviyoruz.
Tavsiye zayıflaması. Hey, vücut güzelliğini ne biliyor musun? Çizgiler.
Doğru.
Karın kasları ve çizgi musun? Parçala.
Teşekkür ederim abi.
Tavsiye iyi.
Gençler.